Çal kardeşim çal.
Oraya gitmeyeceksin Murat. Gidersen seni boşarım.
Hani sen bayılmıştın.
He? Bıraksana kardeşim çantamı ya. Ayıp değil mi güpegündüz? Yürü! Yürü!
Hangi parayla o çocuğun geleceğini sağlamayı düşünüyorsun?
Al bakalım.
Aramızda tamam mı?
Ya öteki, öteki çocuğun babası kim?
Babam.
Bu da annen o zaman.
Ne annesi, ablam mı benim?
Oha, ne diyorsun beyefendi?
Aman abi kurban olayım.
Aslı okulda o kadar çok kişi idare ediyor ki.
Başka, başka birileri de mi var?
Deniz?
Vallahi gözüktüğü gibi değil. Ben yani kızımızla aramda hiçbir şey yok.
Bir öğrencine aşık olduğundan ne kadar gizleyebilirsin ki?
Bir daha sakın bizimle oynama.
Kavak Yelleri yeni bölümüyle Perşembe akşamı.